Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiden itiraflar alacağız. Size söylemek isteyip de söyleyemediği, belki de kendine itiraf edemediği neleri var? Hep beraber buna bakmış olacağız canlarım. Her zaman gibi güzel bir farkındalık dolu açılım olmasına niyet ediyorum. Almamız gereken bütün mesajları alacağımız, iyi veya kötü, duymamız gereken her şeyi duyacağımız bir açılım olsun. Kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayan da evrene değişip dönüşmesi için geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, emeğime saygı duyan, aramızdaki alma verme dengesini koruyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak için ve açılımında çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza çekebilmek, aramızdaki alma verme dengesini korumak için bunları yapmanız gerekmektedir. Evet, harflerim var. Her zaman olduğu gibi sizlerle harflerimizi seçeceğiz. Bir bakalım bugünün harfleri nelermiş. Totem olsun diye alıyoruz canlarım. Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, S veya Ş harfi, Kastamonu'nun K'si, bir tane daha Adana'nın A'sı, Rize'nin R'si, Bursa'nın B'si ve Niğde'nin N'si. Bugünün harfleri de bunlar da uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Ben ilk önce aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Şu an karşınızda olsaydı o aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Evet. Cümlesi: üzerinde çalıştığım güven sorunlarım var. Üzerinde çalıştığım güven sorunlarım var dedi. Evet. O halde bakalım. Aklınızdaki kişiden itiraflar. Size söylemek isteyip de söyleyemediği, dile getirmek isteyip de getiremediği, belki kendine bile itiraf edemediği her şeyi öğrenmeye niyet ediyorum.
Bakalım bugünkü itiraflarının arasında neler var? Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin itiraflarını sorduk. İlk önce itirafların arasında şu var. Bazı şeyleri dengeye oturtamamak. Hayatında bazı şeyleri dengeleyememek. Ve bu dengeye oturtamadığı konuların onun enerjisini her geçen gün sömürdüğünü, her geçen gün daha da bitirdiğini, böyle hayat gayesini, yaşam amacını bu vesilelerle unuttuğunu itiraf ediyor. Yani dengeyi tutturamamak, oradan almış oraya koymuş, onu buraya koymuş, bir türlü bu dengeyi sağlayamamış. Bir türlü hayatında oturtması gereken düzeni, kurması gereken dengeyi sağlayamamış. Bu da onu büyük bir enerji yoksunluğu içerisine, bu da onu sıkıntılı bir döngü içerisine itmiş gibi gözüküyor. Ve içinde olan sevgiyi bile bir türlü yansıtamadığını, bu sevgiyi bile kendisinin belki göremediğini itiraf ediyor. Yani o kadar farklı bir kaostayım ki, o kadar farklı bir hayatın içerisindeyim ki ne bir şeylere odaklanabiliyorum, ne bir takım süreçleri yoluna koyabiliyorum, ne de kendime yön çizebiliyorum dediği noktada bir şeyleri yapamamak, bir şeyleri rayına oturtamamak onu ciddi problemler içerisine itmiş gibi gözüküyor. Şu anda aranızı bozan gerçekten üçüncü kişilerin olduğunu, aklınızdaki kişi evli olabilir, aklınızdaki kişinin aile bireyleriyle sıkıntısı olabilir ya da aranızı bozan gerçekten üçüncü kişi ya da etkenler olabilir. Şu anda ne kadar kendime bir dünya kurmuş gibi gözüksem de ya da içinde bulunduğum dünyada gayet mutluyum, her şey yolunda emojisi çizsem de emin ol ki büyük bir gayret içerisindeyim. İçinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum. Evet, bunu belki aleni bir şekilde gösteremiyor. Sana aleni bir şekilde sunamıyorum ama bu durumdan çok da hoşnutsuzum dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Bu yüzden bu kişi Kendinden çok savaş veriyor. Arayı bozan kişilerle ilgili çok savaş veriyor. Veya birbirinizi yorduğunuz, yıprattığınız, çok ağır sözlerle bitirilen bir ilişki varsa, ağır ithamlar varsa bunlarla ilgili de büyük pişmanlıklar yaşadığını itiraf ediyor. Ve geçmişte yaptığı aslında bir değil birden fazla hatası olduğunu, bu hatalarla her geçen gün aslında yüzleştiğini ve aranıza engeller koyduğunu, bu engelleri aşması gerektiğini ve tekrar güneşli günleri yakalayabileceğinizi de inandığı bir itirafı var canlarım. Evet hatalarım var, evet aramızda bir değil, birden fazla engel, birden fazla problem veyahut aşılması gereken zorluk ekledim. Ama bunların hiçbiri senden kopmama, hiçbiri seni bitirmeme engel olmadı. Evet hataya düştüm ama her insan hata yapar. Önemli olan bu hatalardan pişman olup dönmek ve bu hataları ortadan kökünden kaldırabilmek. İşte ben de bunlar için emek ve çaba sarf ediyorum dedi. Dediği bir süreçten geçiyor. Ve bu kişi duygularını netleştirmekten sürekli kaçan bir kişi. Olumsuzluklara odaklanmaktan sürekli bir kaçan kişiymiş. Bu da onu sürekli bir bekleme enerjisine, durağan enerjilere, sonra yaparız, sonra hallederiz, sonra bakarız. Şimdi zamanı değil, şimdi buna kafa yoramam deyip hep bir şeyleri hayatında erteleyip ötelemesine vesile olduğunu ama ne kadar duygularını netleştiremese de, ne kadardır duygularını bırakın size, kendine bile itiraf edemese de her geçen gün size daha fazla eridiğini, her geçen gün size daha fazla çekildiğini itiraf ediyor canlarım. Yani ne kadar bunları netleştirmekten kaçsam da ben sensiz olamıyorum. Ben sana karşı her daim çekiliyorum dediği bir süreci gündeminde hakim. O kadar sırtına yükler bindirilmiş, o kadar sorumlulukların ve sıkıntıların arkasında ezilmiş ki şu anda ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum diyor. Seni arkada bırakmak, senden ilişkimi felakete götürmek, senden sıkıntı yaşamak, bir takım insanların bana verdiği sıkıntılar yüzünden, bana yüklediği sorumluluklar yüzünden, benim bu durumlar yüzünden önümü görememem beni birçok alanda sıkıntı ve zorluğun içerisine itti. Emin ol, itiraf ediyorum ki şu anda hayatım felaketler içerisinde ve ben ardımda bıraktığım seni çokça da düşünüyorum dediği bir itirafı var. Şu anda kendini çok fazla yargıladığını, Sizin karşınıza çıkacak, sizle görüşecek, sizle konuşacak, yüzü kendinde bulamadığını ama her daim size yolculuk yaptığını, her daim hayalimde seninle yaşıyorum dediği bir noktası var. Ve itiraf ediyor ki bir gün görüşeceğiz. Senden yüz yüze geleceğiz. Evet, şu anda istediğim kadar kaçayım. Şu anda istediğim kadar kendimi yargılayayım ama sana dair hala hayallerim hakim. Senden hala vazgeçemedim ve ben inanırsın inanmazsın bilmiyorum. Hala sana dair içimde yolculuk yaşıyorum. Ve senden hem yaşadığımız güzel hayallerde hem de hayalini kurup da bir türlü gerçekleştiremediğimiz güzel noktalara odaklı olduğum bir süreçteyim. Ve emin ol kendimi şu anda yargılıyorum. Çünkü bu ilişkiyi hem yaralayan hem engel koyan hem de geçmişte hatalar yapıp bugüne felaketler taşıyan kişi benim diyor. İtiraflarında bugün bunlara hakim canlarım. Sizi görmek, sizle görüşmek, sizle yüz yüze gelmek, aslında bu duygulardan kaçmak yerine bu duyguları aleni bir şekilde sunmak da istiyor diyebiliriz. Evet, itiraflarında bunlara hakimdi. Peki bu itiraflardan sonra kısa vade içerisinde neler yaşayabilirsiniz? Kısa vade içerisinde nasıl bir gündeminiz olabilirmiş? Bir de buna bakalım. Şimdi canlarım, ilk önce şunu söylüyor. Kısa vade içerisinde kendini yorgun hissettiği, kafa karışıklığı yaşadığı her türlü konuyla ilgili bir çözüm yolu bulma niyeti içerisine girmiş gibi gözüküyor. Yani artık evet ben iyi kötü doğru yanlış ayırt edemiyordum. Sürekli bir kafa karışıklığı yaşıyordum ve birçok alanda kendimi geri kapatıyordum. Ama artık bir şeyleri başlatmaya gitmem lazım. Artık o sıkıntı yaşadığım konularla ilgili yeni başlangıçlara adım atmam, bir şeyleri eyleme dökmem lazım dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Ve bu kişi bu ilişkide tekrar söylüyor, ikilemlere düşerek, iki durum, iki kişi arasında kalarak bu ilişkiyi çok yaraladığını, bu ilişkiye çok hasar verdiğini, gerçekten zararı dokunduğunu söylüyor. Ama bir şeyleri toparlayabilmek için de, somut bir adımla gelebilmek için de şu anda fırsat kolladığı bir gündemi söz konusu. Ve bazı gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Bu gerçekler Benim ketum ve soğuk duruşum, bir takım duyguları içinde yaşayışım ve benim istediğim zaman olur. Ben neyi nasıl istersem öyle olur değişim. Bunda değişmem lazım. Bir gerçek senin evet evlenebileceğin bir insan oluşun, hayal kurabileceğin bir insan oluşun, çocuklarımın annesi babası olmasını istediğim tek kişi sensin ama bazı konularda tutarlılığını, davranışını, ketumluğunu senin de değiştirmen gerekiyor. İşte biz seninle her ikimiz de bu gerçeklerle teker teker yüzleştiğimizde bizim için her şey yoluna girer. Sen ilişkideki güç gösterini, ben ilişkideki egomu bırakmam lazım. Ben bencil yapımı, görmezden gelmeyi, istediğim, dediğim her an benim elimde olmaması, benim dediğim gibi olmaması beni geri çekmeme vesile oluyordu. Ben bu huyumdan değişeceğim. Sen de her daim güç bende, benim istediğim olsun diyen yapını değiştireceksin. Yani ikimiz de birbirimizden ödün vermeyi öğreneceğiz. İşte bu sayede birbirimize yolculuk yapabilir ve bu sayede aslında birbirimizi anlayabiliriz. Evet, genelde sen daha oturaklı, daha ne istediğini bilen, daha olgun bir kişisin. Bense daha çok ikilemlerde kalan, belirsizlik enerjilerinde kalan bir kişiydim. Ama artık inanır mısın, ben de bilge bir kişi olmaya çalışıyorum. Ben de artık belli bir bilgelik ve belli bir olgunluk seviyesine ilerlemek istiyorum. Çünkü aşığım. Çünkü hala sana karşı bu sevgim var. Evet, bilinçaltında bazen çok fazla kendimi yaşadığımız olumsuzluklara, yaşadığımız sıkıntılara, problemlere, kaoslara odaklıyorum. Ama bir yandan da yüreğim diyor ki dünya kurmak istediğim kişi o. Çünkü ben ona aşığım ve artık bu aramızdaki problemleri ortadan kaldırarak başlatma eylemi içerisine girmemiz gerektiğini ve her ikimiz de birbirimizle ilgili veya kişiliğimiz, karakterimizle ilgili değiştirmemiz gereken süreçlere adım atmalıyız diyor. Ve kısa vade içerisinde sizle beraber bunlar olmasını istediğini dile getiriyor canlarım. Peki o halde günün olumlama cümlesi diyelim. Bugünün olumlama cümlesi neymiş? Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim oldu. Biz de o halde güzel olanları sevgiyle alıp kabul ettik. Öyle de oldu, şifa olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.